Günaydın arkadaşlar. Karşımda Xiaomi 15T var ve size uygulama tercihlerini nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açın, ardından uygulamaları bulun ve seçin. İşte burada. Bulduk. Şimdi daha fazla simgesini işaretleyin ve diğer ayarlar tıklayın. Burada uygulama tercihlerini sıfırla seçeneğini rahatça göreceksiniz. Ve şimdi devre dışı bırakılan uygulamalar, devre dışı bırakılan uygulama bildirimleri, varsayılan uygulamalar, bölümler, uygulamalar için arka plan veri kısıtlaması veya diğer herhangi bir izin kısıtlaması gibi tüm tercihleri gerçekten sıfırlamak istiyorsanız sadece uygulamaları sıfırlayı işaretleyin ve hepsi bu. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.